Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin komda.
Bu da sana ders olsun.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ders izleyine hoş geldiniz. Yamukta arkadaşlar geliştirici test 1'i çözeceğiz. Birinci soruyla başlıyoruz. ABCD yamuğunda AB kenarı CD kenarına paralel. DAC açısı CAB açısına eşit. Öncelikle bir tane yamuk çizelim arkadaşlar. Köşelere isim verirsek şuradan başlayalım. Burası A, B, C, D olsun. Şimdi DAC yani şu köşegeni de çizelim. Şu açıyla CAB açısı birbirine eşitmiş. Diğer açımız da şu olacak. Bunlar birbirine eşit. Alfa dedik. AD uzunluğumuz 8, BC uzunluğumuz 8. İkizkenar yamuk. O yüzden şuradaki açımız da 2 alfa olacak. Taban açıları birbirine eşittir. Aynı zamanda AC uzunluğu CB uzunluğuna dik. Şurasında 90 derece olduğunu vermiş. 3 alfanın değeri 90. Alfa da buradan 30 olarak bulunmuş olur. Şu açımız 30 derece. Şuradan bir diklik inersek şurası 30, şurası 60 derece olacaktır. 90'ın karşısı 8 ise 30'un karşısı yarısı 4 olur. Şu yüksekliğimiz 4 kök 3 olarak bulunur. Şuradan da bir yükseklik indiğimizi düşünürsek ikizkenar yamukta şu uzunluklar birbirine eşittir. 4, 4 diye ayrılacaktır. Normalde 30'un karşısında 4 kök 3 varsa 60'ın karşısında kök 3 katı 12 olacaktı. O zaman şuraya 8 santim kalır. Şu uzunluğumuz da 8 santim olur. Yamuğun alanı taban, alt tabanla üst tabanı toplayacağız. Alt tabanın değeri toplamda 16'ya eşit, üst taban 8. Bunu yükseklikle çarpıp 2'ye böleceğiz. Düzenlediğimiz zaman 2 kök 3 ile 24'ü çarpacağız. Sonucumuz 48 kök 3 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Edirne'dir. İkinci sorumuz ABCD ikizkenar yamuk, AB paralel CD, CH uzunluğumuz 8 santim, AH uzunluğumuz 14 santim. Yamuğun alanı ne kadardır? Şimdi ikizkenar yamukta şu uzunluğa x dersek, şuradan da bir diklik indirdiğimiz zaman şu uzunlukla şu uzunluk birbirine eşittir. O zaman burası da x olacaktır. AH uzunluğu 14'tü. O zaman şuradaki uzunluğumuza 14 eksi x kalacak. Dikdörtgen olduğundan karşılıklı uzunluklar eşittir. Burası da 14 eksi x'e eşit. Yamuğun alanına geçersek üst tabanla alt tabanı toplayacağız uzunluk olarak. Üst taban 14 eksi x, alt taban ise 14 artı x'e eşit.
Bunları topladık. Yükseklikle çarpacağız. Bunu da 2'ye böleceğiz. Eksi x artı x'i götürecek. Burası 28 çarpı 8 bölü 2. Şunu sadeleştirirsek 4 tane 28 olacak. Burası da arkadaşlar 8 kere 4 32 elde var 3. 8 kere 4 kere 2 8. 3 de elde vardı. 112 olarak bulunur. Doğru yanıtımız Ceyhan'dır.
Üçüncü sorumuz arkadaşlar şu şekilde. ABCD ikizkenar yamuk. AD uzunluğuyla BC uzunluğu birbirine eşit. CAB açımız 30 derece, AC uzunluğu 12 santim, yamuğun alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar şu C noktasından bir diklik inersek, şimdi burası 60 derece olacaktır. 90'ın karşısı 12 ise 30'un karşısı 6 santim, burası da 6 kök 3 santim olarak hesaplanır. Bir de arkadaşlar ikizkenar yamukta alanımız yükseklik çarpı şu uzunluğa eşittir. O yüzden alan eşittir 6 çarpı 6 kök 3'ten doğru cevabımız 36 kök 3 olarak hesaplanır. Denizli seçeneği. Son sorumuz arkadaşlar. ABCD ikizkenar yamuk, DC ile AB birbirine paralel. CDB açımız 15 derece, BD uzunluğumuz 16 santim. Yamuğun alanı kaç santimetre karedir diye sorulmuş. Şimdi arkadaşlar paralellikten dolayı şurası iç ters açıdan 15 derece olacaktır. Şu D noktasından bir diklik inersek arkadaşlar, şuradan AB'ye dik ineceğiz. Şimdi indiğimiz dikmeden de şu BD uzunluğuna tekrar bir diklik inersek, şimdi burası 90, 15, 75 üçgeni. Bir de dik indiğimiz zaman BD uzunluğunun 4'te 1'i şu uzunluğa eşit olacaktır. Yüksekliğe eşit olacak. O yüzden burası 4 santimdir. Şimdi şu uzunluğumuza A, şu uzunluğumuza da B dersek arkadaşlar, şuradan şuraya olan uzunluğumuza da B dersek, ikizkenar yamukta alan A çarpı B'ye eşittir. Şimdi biz bir de şuradaki üçgende arkadaşlar alan bulursak taban çarpı yükseklik bölü 2 alanı verecek. Aynı şekilde buranın alanı A çarpı B bölü 2'ye eşitti. İkiler birbirini götürürse 64 eşit olacak A çarpı B'ye. O yüzden bulmuş olduğumuz değer alanı verdiğinden sonucumuz 64 olarak hesaplanır. Bursa seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.